Evet beyler. Büyük gün geldi çattı. Öğlenki maça kadar hocalarınızdan izin aldım. Tam üç saatiniz var. Bakın, başarının çalışmaktan önce geldiği tek yer sözlüktür. Önemli olan maça iyi hazırlanmak. Ayrıca bu maç bana okul takımı seçme konusunda yol gösterecek. Ona göre. Hadi bakalım, öğlen salonda buluşuruz.
Bugün bittiniz siz.
Ama mutlu biteceğiz.
Görürüz.
Arkanıza bile bakmadan kaçıyor olacaksınız.
Ha öyle mi?
Hı hı, öyle.
Bunlar ne?
Kim bunlar ya?
Cüneyt ve tayfası. Hepsi birbirinden şımarıktır. İlk beşteki yerimizi kapmak için ellerinden geleni yaparlar.
E madem tanıyorsun söyle de çıksınlar sahadan.
Cüneyt.
Efendim?
Biraz çıkar mısınız? Bizim maçımız var da.
Bizim de maçımız var.
Yanlışlık olmasın.
Yo.
Bir yanlışlık yok. Sizin de maçınız var, onların da.
İyi de koç nasıl olacak o iş?
Çok basit. Size karşı onlar.
Ne?
Ne? Koç biz aynı takımda mı oynayacağız?
Elbette. Ben size karşı takımda olacaksınız demedim ki. Sadece öğlenleyin maçınız var dedim.
Yalnız koç ben bunlarla hayatta aynı takımda oynamam.
Biz de bayılıyorduk seninle aynı takımda oynamaya.
Ne o koç?
Ha.
Arkadaşların gözü yemedi herhalde. Anladılar fark yiyeceklerini. Bize rezil olmamak için sıvışmanın yolunu mu arıyorlar ne? Vallahi bize uyar.
Ee beyler? Tamam mı? Devam mı?
Cüneyt, siz de şu formaları alın.
Ne iş, ne oluyor?
Oğlum koç çok pis bir kazık attı bize. Dünün acısını çıkartıyor. Mecburen aynı takımda oynayacağız.
Ne? Aynı takım mı?
Başka şansımız yok ki beyler. İlk beşe girmek istiyorsak bu maçta oynamak zorundayız. Tamam, onları görmezden gelelim. Muhtemelen onlar da bizi görmezden gelecek. Kendi aramızda pas yapalım, tamam? Tamam, anlaştık.
Tamam.
Cenk sen birinci oyununu biliyorsun.
Ha?
Koçun da dördüncü oyununu yapıyoruz, tamam mı Cenk?
Biliyorum abi, tamam tamam.
Şimdi beyler, kendi yağımıza kavruluyoruz.
Beyler reboundları kesinlikle bırakmıyoruz, tamam mı? Murat senin
Hep aramızda paslaşacağız. Onlara pas vermek yok. Muhtemelen onlar da aynısını yapacaktır zaten.
oluyor, bitiyor.
Hazır mıyız?
Sert
Hadi göreyim aslanlarım sizi.
Alışverişimizi iyi yapalım beyler, sıkı.
Bir kereye mahsus olmak üzere altışar kişiyle oynayacaksınız. Herkesin performansını görmek istiyorum. Basket takımında kalacaklar ve yeni girecekler bugün belirlenecek. Hazır mısınız?
Evet, evet.
Hazırız koç.
Tek devre. Her basket bir sayı. Onda biter. Hadi başlayalım.
Hadi hadi. Murat.
Bas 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 bas. Bas.
Bas bas bas.
Tut.
Kapın topu şunlardan.
Oley be.
Basket be.
Tamam, bozma moralini.
Cenk.
Bırak topu.
Asıl sen bırak.
Zaten sizin yüzünüzden hala maçı alamadık.
Sen kendi adamlarına baksana, kaç tane top ezdiler.
Bak Selim, bırak, yoksa ben kendim bıraktırırım sana zorla.
Bir ne?
Durum dokuz dokuz. Atan galip. Top da sizde. Ancak biliyorsunuz ki beş saniye için topu oyuna sokamazsanız rakip takıma geçecek. Artık bir karar verin. bir, iki, üç, dört.
Tamam. Hele bir kaçır sayıyı bak gör ne oluyor.
Ne yapacağız şimdi?
Beyler, adam adama markaj yapıyoruz. Sayıyı kaçırdıkları anda ben Selim'e, sen Cenk'e, sen Murat'a dalacağız, tamam?
Eyvallah abi. abi. Fethi dur orada.
Sen bize güven, gerisini boş ver.
Tamam abi. Tamam koş koş koş.
Tamam.
Sen oraya, sen oraya. Abi pas al.
Basket be! Yaşasın be! Yendik! Yendik!
İşte size en güzel ders bu. Siz sporu kavganıza alet etmeye kalkıştınız. Ama sporun da güzelliği burada işte. En büyük düşmanları bile bir araya getirebilir. Aferin size. Gelin benimle.
Allah kahretsin.
Cüneyt, onlar sizin takım arkadaşınız. Bir arada oynamayı öğrenmeniz gerekiyor.
Şey, havaya girmeyelim canım. Yani güzel basketti. De sahada dost olabiliriz ama dışarıda sonsuza kadar rakibiz.
Unutmadığınız iyi olmuş.
Kazandık, kazandık, kazandık.
Niye bu kadar abartıyorsun Tuğçe? Alt tarafı bir maç yaptık.
Ne maçı ya, ne maçı ya? Of, kim sağlar maçı? Ben tam altı ay boyunca verdiğim büyük mücadele kazandım. Kim sağlar maçı?
Ne mücadelesi?
<laughs> Ayşegül'e karşı verdiğim mücadele. Haberiniz yok mu? Ayşegül okuldan ayrıldı. Paris'e babasının yanına gitti. Ay hiçbir şeye acımam. Koskoca Paris'in bir anda kalitesinin düşeceğine acırım. Yaşasın gitti, kurtuldum. <laughs>
Ayşegül Paris'e gitmiş.
Yaşasın, ben kazandım. Zafer benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.